5 ay önce Almanya'ya iltica etmek üzerine yola çıkan Serdar, 5 aydır kayıp, ailesi bir türlü kendisine ulaşamıyor. Selam dostlar, 5 ay önce Almanya'ya iltica etmek üzerine yola çıkan ve kaçak yollarla Almanya'ya ulaşmaya çalışan Serdar, 5 aydır kayıp. Ailesi bütün resmi kurumlara, bütün konsolosluklara, polislere başvurmasına rağmen kendisine hala ulaşılamıyor. En son ulaştıkları nokta Hırvatistan'da, ormanda artık yürüyemeyeceğini anlayan çete üyeleri ya da beraber hareket ettiği grup onu geride bırakmış ve yoluna devam etmişler. Ve o tarihten beri kendisi kayıp, kendisine ulaşılamıyor arkadaşlar. Ailesi benimle iletişime geçerek bunu sayfamda paylaşmam üzerine ricada bulundu. Sizler de arkadaşlar bu kişiyi tanıyorsanız, görmüşseniz yardımcı olmak amacıyla, en azından aileye yardımcı olmak amacıyla bana yorum olarak veya mesaj olarak ulaşabilirsiniz. Aile şu an çok zor durumda. Daha önce de söylediğimiz gibi arkadaşlar, iltica etmek zor bir şey. Kaçak yollarla gelip iltica etmek çok çok daha zor bir durum. Özellikle kaçak yollarla geldiğimizde memleketteki işte güler yüzlü, tanıdık, güvenilir ya da sempatik insanlarla anlaşıp geliyorsunuz ama yola çıktığınızda başka ülkelerde çok farklı insanlarla, yani bu işi yapan çetelerle görüşüyorsunuz ve bu insanlar sizin babanızın oğlu değil, tamamen grubun çıkarlarını düşünerek hareket eden insanlar. Bu yüzden sizi yarı yolda bırakabilirler, başınıza bir şey gelebilir. Yani iltica etmek için yola çıkmak ilticadan çok çok daha zor diyebilirim arkadaşlar. Lütfen bazı insanların kolaylıklarına güvenip de yola çıkmayın. Bazı insanların sözleriyle hareket etmeyin. Herkes sizi çok kolay götürebileceğini ifade edebilir ama maalesef kaçak yollarla Almanya'ya gelmek hele ki şu dönemde çok daha zor. Dediğim gibi lütfen bu konuyla ilgili bilgisi olanlar bana veya aileye bir şekilde ulaşmaya çalışabilirler. Mardin Nusaybinli Serdar Akalın arkadaşlar, fotoğraflarını da videoya ekleyeceğim. Sizden güzel haberler bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. İyi günler.